Gazze'deki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize destek olmak için başlattığımız kurban bağışı organizasyonumuz dört aşamadan oluşuyor. Birinci aşamamız Hindistan'da kesim. Kurbanlarımız özenle seçilip kesim istasyonuna gönderildikten sonra İslami usullere uygun ve hijyenik ortamlarda kesimi gerçekleştirilmektedir. Daha sonra kurbanlarımız küçük parçalar haline getirilerek paketlenip soğutuculara alınmaktadır. Ve sonrasında ikinci aşama olan Dubai'ye sevki planlanmaktadır. İkinci aşamamız konserve yapımı. Parçalanmış kurban etleri yüksek hijyen standartlarına uygun olarak Dubai'de konservelenmektedir. Üçüncü aşamamız depolama. Konservelenmiş etler uygun bölgelerdeki tesislerde depolanarak muhafaza edilmektedir. Ve son olarak dördüncü aşamamız Filistin halkına dağıtım. Yıl boyunca sürecek olan bu projemiz vesilesiyle ve de sizlerin kıymetli destekleriyle daha fazla insanın hayatına dokunabilir, daha fazla ailenin yüzünü güldürebiliriz.
Her zaman zalimin karşısında, mazlumun yanında olan Verenel Derneğimiz şu anda nerede?
Filistinli kardeşlerimiz için iki bin yirmi dört yılı Kurban Organizasyonu'ndaki kurbanlarımızın konserve yapım aşamasındaki fabrikadayız.
Evet kıymetli dostlar, buyurun hep beraber izleyelim. Kıymetli dostlarımız, Hindistan'da kesilen kurbanlarımız soğuk zincirle ilk aşaması olan bu eksi on sekiz dolabımıza getirildi. İçerisi çok soğuk gerçekten, eksi on sekiz derece. Burası Dubai'deki kavurma ve konserve merkezimizdeki ilk noktamız. Aşama aşama inşallah anlatacağız. Buyurun.
Soğuk hava deposundan gelen etlerimizi ilk aşama konservemizi yapmak üzere paketlerimizi açarak artı dört dereceye doğru çözünmesi için bekletiyoruz.
Evet kıymetli dostlar, burada şöyle bir detay var. Kesinlikle parayla satılmaz yazıyor ve e, etlerin şoka girdiği tarih iki bin yirmi dört altıncı ayın on yedisi, bir yıllık şok tarihi var. Bu da önemli bir detay. Evet, şu anda eksi on sekiz şoktan çıkan etlerimiz bu şekilde beşer kiloluk buraya koyuyoruz.
Etlerimiz bu bölümde oda sıcaklığı artı yirmi üç derecede çözünmeye bırakılıyor. Artı dört dereceye kadar etlerimiz burada çözünmeye başlıyorlar. Çözünen etlerimiz daha sonra soldaki makinede parçalanarak küçük haller haline getiriliyor ve böylelikle konserve yapımındaki işlemimizi daha da kolaylaştırıyor.
Küçük parçalar haline getirmiş olduğumuz etlerimizi üçüncü aşamada buradaki ortamda elli derecelik oda sıcaklığında yetmiş beş derecede yarı ısıl işlem yapıp pişmesini sağlamak için kazanlara koyuyoruz. Üçüncü aşamamız sonunda yarı şekilde pişen etlerimiz kıyma yapılmak üzere makineye boşaltılıyor. Pişen etlerimizi kıyma makinamıza yerleştirdik ve kıyma için starta basıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Beşinci aşamada kıyma haline getirilen etlerimiz tuz ve ilgili baharatlar yardımıyla beraber harmanlanarak lezzetli hale getirilme işlemi burada yapılıyor.
Evet kıymetli dostlar, beşinci aşamasını tamamladığımız et kavurma işlemimizin şimdi altıncı aşamasına geçeceğiz. Buyurun.
Baharatlanmış olan kıymalarımız konservelere yerleştirilmek üzere ilgili alana doğru geliyor. Bu şekilde yerleştirdiğimiz konservemiz üstteki huniye boşalarak konservelerin içine dolmak üzere presleniyor.
Evet kıymetli dostlar, içeride pişen kıymalarımız burada otomatik sistemle konservelerimize dolduruluyor. Doldurulduktan sonra burada konservelerimizin gramaj ölçümleri yapılabiliyor. Evet. üç yüz kırk beş gram. Anlaşmış olduğumuz gramajlar üç yüz kırk gram şeklinde konservelerimiz hazırlanıyor. Artı eksi yüzde beş oranında da değişim olabiliyor.
Hazırlanmış olan konservelerimiz daha sonra sıcak presle kapakları kapatılıyor ve bu şekilde konserve dolum işlemi gerçekleşmiş ve tamamlanmış oluyor.
Kapakları kapatılan yarı pişmiş konservelerimiz ikinci aşamasında ve tamamen pişirilmesi için asıl pişirme kazanlarına getiriyoruz.
Burada konservelerimiz yaklaşık yüz yirmi bir derece sıcaklıkta üç saat boyunca pişirme işlemine maruz kalıyor. Görmüş olduğunuz kazanlarda üç saat pişen konservelerimiz daha sonra kurutma ve tarih damgası işlemlerine doğru geçiyor.
Kazandan almış olduğumuz konservelerimizi kurutmak üzere ve tarih damgası basılmak üzere ilgili alana doğru uğurluyoruz. Kurulama ve tarih basma işleminden sonra gördüğünüz gibi buraya konservelerimizin tarihi basılıyor ve tekrardan paketleniyor. Bu paketler yaklaşık on gün boyunca dinlenmeye bekletiliyor. on gün boyunca eğer bu paketlerimizde herhangi bir sıkıntı yoksa tekrardan kolileme işlemine doğru konserve kutularımız aktarımı sağlanıyor.
on gün bekleyen ve herhangi bir problem olmayan konservelerimiz bir sonraki aşaması olan ve son aşaması olan paletleme aşamasına geçiyoruz. Oradan da tırlarımıza yüklenerek Gazze'li kardeşlerimize doğru gitmiş olacak inşallah. Konservelerimizi kolilemek için geldik. Evet, içeriden aldığımız Verenel Derneğimizin et konservelerini bu şekilde içine yerleştiriyoruz. Kardeşlerimiz de hızlı bir şekilde burada devam ediyorlar. Bir kolide yirmi dört adet konserve, üç yüz kırk gram konserve olacak inşallah. O şekilde ayarladık ve tasarladık. Bu son aşaması. Buradan da inşallah tırlara yüklenerek Gazze'li kardeşlerimize ulaşmış olacak.
Yaklaşık on aşamadan oluşan konserve serüvenimizi tamamladık. Kartonlara yaklaşık yirmi dört adet konservemizi yerleştirdikten sonra paletli hale getirdik.
Evet kardeşlerim, bir palette toplamda yüz kırk dört karton yerleştirmiş olduk. üç bin dört yüz elli civarında da konserve yapıyor. Kilograma vurduğumuz zaman bir ton, bir ton yüz kilo civarında bir paletimiz oluşmuş oluyor.
Ve paletlenmiş olan konservelerimiz Gazze'ye doğru yola çıkıyor. Gazze'ye can kurban.
Gazze'ye can kurban.